19 Ağustos 1691 tarihinde yapılan Slankamen Muharebesi, genellikle 1683'teki Viyana veya 1697'deki Zenta gibi önemli anlar derlemesinde yer almaz. Ancak saf stratejik önemi açısından Büyük Türk Savaşları'nın yük taşıyan sütunlarından biriydi. Bir tarafta Osmanlılara karşı o kadar etkiliydi ki ona Türk Louis dedikleri Mareşal Ludwig Wilhelm von Baden-Baden tarafından yönetilen Habsburg İmparatorluk ordusu duruyordu. Diğer tarafta ise Sadrazam Köprülü Fazıl Mustafa Paşa komutasındaki Osmanlı Sahra ordusu vardı. O bir reformcu, bir gazi ve bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'nu çöküşten kurtaran bir ailenin son ciddi umuduydu. Bu Osmanlı toparlanmasının gerçek mi yoksa kırılmayı bekleyen bir yanılsama mı olduğunun testiydi. Unutulmuş savaşlar, beklenmedik dönemeçler ve imparatorlukları sessizce yeniden şekillendiren anlar için günlük kanalınız olan Great History'ye hoş geldiniz. Eğer burada yeniyseniz abone ol butonuna basın çünkü çoğu tarih kitabının hızlıca geçtiği hikayeleri derinlemesine inceliyoruz. Öyleyse soralım. Daha küçük ve yorgun bir Habsburg ordusu ezici bir açılış saldırısından nasıl sağ çıktı? Profesyonel askerler yol vermeye başladığında yerel milisler nasıl devreye girdi? Ve yanlış zamanda yanlış adama isabet eden tek bir kurşun 17. yüzyılın en yıkıcı Osmanlı yenilgilerinden birini nasıl tetikledi? Hadi başlayalım. 1691 yılına gelindiğinde Büyük Türk Savaşları çoktan 8. yılına girmişti. 1683'teki feci Viyana yenilgisinden bu yana imparatorluk bir dizi yıkıcı kayıp yaşamıştı. 1687'deki 2. Mohaç Muharebesi, 1686'da Budin'in düşüşü ve 1688'de Belgrad'ın kaybı bunlardandı. Habsburg, Polonya-Litvanya, Venedik ve Rusya'dan oluşan Kutsal İttifak bozulmamış olsa da koordinasyon yıpranıyordu. Polonya Kralı Sobieski'nin Boğdan'a yönelik seferleri büyük ölçüde etkisizdi ve Kamaniçe gibi kaleleri zapt etmeye yardım etseler de kesin zaferler getiremediler. Habsburglar için stratejik hesap Doğu cephesinden daha karmaşıktı. 1. Leopold, batıda Fransa Kralı 14. Louis'e karşı 9 yıl savaşları şeklinde yaklaşan bir tehditle karşı karşıyaydı. Bu durum Viyana'yı kaynaklarını bölmeye zorlayarak Balkanlardaki operasyonları yavaşlattı. Ancak 1691 yılına gelindiğinde imparator kritik bir karar verdi. Ordusunun kabaca 3/4'ü Osmanlı topraklarının derinliklerine inmek yerine kazanımları savunmak ve pekiştirmek için Doğu cephesine dönecekti. Amaç istikrardı. Stratejik konumuyla Erdel, Transilvanya, Belgrad'ın geri alınmasından çok daha öncelikliydi.
Erdel'e doğrudan erişimi tehdit eden bir kale olan Temeşvar, askeri önem açısından Belgrad'dan daha üstündü. Bu bağlamda Slankamen Seferi, yoğunlaşan Osmanlı tehdidini etkisiz hale getirmek, isyancı Kuruç güçlerini yatıştırmak ve Macaristan ile Erdel'i güvence altına almak için başlatıldı. Bu sırada Osmanlılar bir geri dönüş yapıyor gibi görünüyordu. Bilge Paşa olarak adlandırılan Fazıl Mustafa Köprülü Paşa, babası Köprülü Mehmet Paşa'nın mirasını devralarak 1689'da sadrazamlığı üstlenmişti. Fazıl'ın liderliğinde Osmanlılar 1690'da Niş ve Belgrad gibi kilit kaleleri geri alarak imparatorluğun düşüşünü tersine çevirebileceğine dair geçici bir yanılsama yarattı. Ancak bu savaş alanı başarılarının altında sistemik sorunlar yatıyordu. Köprülü ailesinin vergi tahsilatını ve bürokratik verimliliği artıran idari ve askeri reformlarına rağmen imparatorluk ciddi lojistik ve mali sıkıntılarla karşı karşıyaydı. Uzun süren savaşlar hazineyi tüketmiş, para kıtlığına neden olmuş, bu da küçük değerli senetlerin ve hatta pulların para birimi olarak basılmasını zorunlu kılmıştı. Ordulara ikmal sağlamak giderek zorlaşıyordu. Enflasyon yükseliyor ve ekonomiye olan kamu güveni eriyordu. Dolayısıyla Fazıl Mustafa Paşa oldukça büyük bir orduyu sahaya sürebilse de bu ordunun uzun süreli bir seferde kendini idame ettirme yeteneği daha ilk kurşun atılmadan tehlikeye girmişti. Macaristan'ın kendisi de bir barut fıçısıydı. Mihail Apafi'nin Nisan 1690'daki ölümünden sonra Osmanlılar Tökeli İmre'yi prens olarak atayarak Erdel üzerindeki kontrollerini sıkılaştırmaya çalıştılar. Tökeli'nin Habsburg merkeziyetçiliğine karşı çıkan Macar isyancılardan oluşan Kuruç kuvvetleri, prensliğin büyük bölümlerini hızla işgal ederek Habsburg varlıklarına doğrudan bir tehdit oluşturdu. Bunlar sadece paralı askerler değildi. Geleneksel Macar özgürlüklerinin erozyona uğramasına karşı savaşan siyasi motivasyonlu askerlerdi. 1. Leopold, Budin'i geri aldıktan sonra meclisi soyluların hükümdara direnmesine izin veren eski anayasal hak olan ius resistendi'yi, direnme hakkı, kaldırmaya ve Habsburg verasetini yasalaştırmaya zorlamıştı. Kuruçlar için Slankamen'de Osmanlı güçlerine katılmak hem stratejik hem de sembolikti. Askeri zafer kadar siyasi özerklik içinde savaşıyorlardı. 1691 yazında Doğu cephesindeki Habsburg Kraliyet Ordusu, Osmanlı İmparatorluğu'na karşı kazandığı zaferler dizisi nedeniyle Türk Louis veya Louis the Turk lakabını kazanan Baden Uçbey'i Ludwig Wilhelm'in komutası altındaydı.
Ludwig Wilhelm sadece bir savaş alanı taktikçisi değildi. Keskin bir strateji anlayışına sahip bir lojistik dehasıydı. Bu seferdeki görevi çok açıktı. Sadrazam Köprülü, Fazıl Mustafa Paşa'yı kesin bir çatışmaya zorlamak, Tuna boyunca Osmanlı tehdidini sona erdirmek ve Macaristan üzerindeki Habsburg kontrolünü sağlamlaştırmak. Bugün Hırvatistan'da bulunan Ösek'in, Osijek, stratejik önemini anlayan Ludwig Wilhelm sadece sahra manevralarına güvenmedi. Şehir surlarının onarılmasını istedi ve modern Vauban tarzı askeri mühendislik ilkeleriyle tasarlanmış yeni bir kalenin, Tevirdan'ın inşasını savundu. Bu geçici bir önlem değildi. Bu, Habsburg'un Macaristan'daki operasyonlarının can damarı olan Tuna ikmal hattını güvence altına almak ve Ösek'i imparatorluk gücü için kalıcı bir dayanak noktası haline getirmek için uzun vadeli bir vizyondu. Ağustos 1691'in başlarında Ludwig Wilhelm yaklaşık 33 bin askerden oluşan bir ordu toplamıştı. Ancak bazı kaynaklar bu sayıyı 20 bine yakın gösterir. Yaklaşık 90 topla donatılmış bu güç sadece iyi silahlanmış değil, aynı zamanda stratejik olarak da takviye edilmişti. Güçlerinin anahtarı, Jovan Monasterlia komutasındaki yaklaşık 10 bin Sırp milisinden oluşan yerel yardımcı birliklerdi. Bunlar 6400 piyade ve 3600 süvariyi orduya katmıştı. Bu birlikler yüksek motivasyonlu, şiddetli bir şekilde Osmanlı karşıtı ve araziye aşinaydı. Belirleyici bir rol oynayacak paha biçilmez bir varlıktı. Onların karşısında Köprülü Fazıl Mustafa görünüşte daha büyük bir Osmanlı ordusuna komuta ediyordu. Resmi olarak sayılar büyük ölçüde Osmanlıların lehineydi. 15 bin seçkin Yeniçeri ve Tökeli İmre komutasındaki Kuruç Macar süvarileri de dahil olmak üzere yaklaşık 50 bin asker ve 158 top. Bu, Ludwig Wilhelm'in ordusunu ezebilecek kapasitede görünen zorlu bir güçtü. Ancak sayılar tek başına yanıltıcı olabilir. Osmanlı ordusu Slankamen öncesindeki aylarda büyük bir yıpranma yaşamıştı. Başlangıçta kuvvetleri 120 bin adama yaklaşmış olabilir. Ancak kavurucu yaz sıcağı, hastalık ve kronik lojistik sorunlar savaş zamanına gelindiğinde etkili savaş gücünü yaklaşık 50 bine düşürmüştü. Bu nedenle insan gücü ve topçudaki sözde avantaj ciddi şekilde tehlikeye girmişti ve köprülüyü korkutucu görünen ancak baskı altında savunmasız bir orduyla baş başa bırakmıştı. Sefer Ludwig Wilhelm'in Tuna boyunca köprülünün mevzilendiği Belgrad yakınlarındaki Zemun'a doğru yürümesiyle gelişti. Osmanlı kuvvetleriyle karşılaştığında Uç Bey'i aradaki farkı fark etti. Yaklaşık 35 bin adamı tahmini 60 bin Osmanlı ile karşı karşıyaydı. Ludwig Wilhelm hemen savaşa girmek yerine taktiksel bir geri çekilme uygulayarak köprülüyü takibe çekti. Osmanlı stratejisindeki ilk çatlaklar burada ortaya çıktı.
Sayısal üstünlüğüne güvenen ve bildirildiğine göre Fransız askeri mühendisleri tarafından tavsiye alan Köprülü, agresif bir şekilde takip etmeyi seçti. Öngöremediği şey, engebeli arazide ve kavurucu sıcakta yapılan acımasız takibin zaten gerilmiş olan birliklerini tüketeceğiydi. Hastalık, yorgunluk ve zayıf ikmal hatları sorunu daha da ağırlaştırdı. Sonuçta bu takip, Ludwig Wilhelm'i Sırbistan sancağındaki bugünkü Vojvodina, Sırbistan, eski Slankamen, Stari Slankamen yakınlarında bir konuma yönlendirdi. İstemeyerek seçilmiş olsa da bu alan önemli bir taktiksel avantaj sunuyordu. Savaş alanı Tuna'ya doğru eğimli yüksek bir zeminde yer alıyordu ve piyade ile topçu için doğal savunma avantajları sağlıyordu. Osmanlı takibini yorucu hale getiren arazi şimdi iyi disiplinli ve iyi konumlanmış Habsburg güçlerinin lehineydi. Osmanlılar savaşı topçuda belirgin bir avantajla açtı. Habsburgların 90 topuna karşılık 158 top. İlk başta imparatorluk ordusunu ezip geçecekler gibi görünüyordu. Osmanlı saldırıları Habsburg hatlarını geri itti ve Tökeli İmre komutasındaki Kuruç süvarileri imparatorluk kanatlarına muazzam bir baskı uyguladı. Bir an için zafer Ludwig Wilhelm'in elinden kayıp gidecekmiş gibi göründü. Ama sonra dönüm noktası geldi. Tehlikeyi fark eden Ludwig Wilhelm cesur bir taktiksel karar verdi. Avusturya süvarileri ve en önemlisi Jovan Monasterlia komutasındaki 10.000 kişilik güçlü Sırp milisleri de dahil olmak üzere yedeklerini savaşa sürdü. Bunlar sıradan birlikler değildi. Motive olmuşlardı, şiddetliydiler ve onlarca yıllık Osmanlı egemenliğinden sonra intikamla yanıp tutuşuyorlardı. Savaş alanına akın ettiklerinde Osmanlı sol kanadına vahşetle vurdular. İvmeleri durdurulamaz bir gelgit gibi ilerledi. Kuruçlar seçkin olmalarına rağmen bu koordineli saldırıya dayanamadılar. Bu Sırp gelgitiydi ve her şeyi değiştirdi. Savaş kesin bir şekilde Habsburgların lehine dönerken Osmanlı komutasını bir trajedi vurdu. Sadrazam Köprülü Fazıl Mustafa Paşa, tehdit altındaki kanadını istikrara kavuşturmak için umutsuz bir girişimle birliklerini toplamak üzere bizzat öne atıldı. Kader acımasızdı. Serseri bir kurşunla vuruldu ve anında öldü. Sadrazamın yetkisinin savaş alanında mutlak olduğu Osmanlı askeri sisteminde ölümü komutada ani ve feci bir çöküş yarattı. Merkezi liderlik etrafında inşa edilen 50 yıllık Osmanlı askeri disiplini dakikalar içinde çözüldü.
Köprülü'nün rehberliği olmadan yıpranma, hastalık ve yaz seferinin yorgunluğuyla zaten zayıflamış olan yaklaşık 50 bin askerlik Osmanlı ordusu kaosa sürüklendi. Birlikler dağıldı, toplar terk edildi ve hazine Habsburgların eline geçti. Taktiksel bir çatışma olarak başlayan şey tam ölçekli bir bozguna dönüştü. Disiplinli ve koordineli imparatorluk güçleri sadece kazanmadı. Osmanlı ordusunu yok etti. Habsburglar için Macaristan sınırını istikrara kavuşturacak kesin bir zafer kazandı ve Köprülü Hanedanı altında inisiyatifi yeniden kazanma yönündeki Osmanlı girişimlerinin nihai başarısızlığını işaret etti. Günün sonunda Slankamen çok önemli bir şeyi kanıtlamıştı. Sayısal olarak daha az ama iyi organize edilmiş ve stratejik olarak yönetilen bir güç bile düşman zayıflıklarını, araziyi ve yerel bilgiyi kullanarak ezici bir darbe indirebilirdi. Habsburglar bir savaş alanı zaferinden fazlasını elde etmişlerdi. Orta Avrupa'daki güç dengesini yeniden şekillendirdi. İmparatorluk tarafında kayıplar önemliydi. Yaklaşık 7300 asker kaybedildi. Yine de Osmanlı bilançosuyla karşılaştırıldığında bu kayıplar nispeten yönetilebilirdi. Osmanlı ordusu feci kayıplar verdi. Yaklaşık 25 bin adam, yani etkili savaş güçlerinin neredeyse yarısı. Ordunuzun neredeyse %50'sinin bir günde yok olduğunu hayal edin. Bu sadece bir yenilgi değil, bir çöküştü. Askerler kargaşa içinde kaçtılar. Topları, malzemeleri ve hatta Osmanlı savaş hazinesini terk ettiler. Bu tek başına sadece askeri açıdan değil, mali açıdan da imparatorluğu onlarca yıldır savaşta tutan kaynaklara inen sakatlayıcı bir darbeydi. Böylesine yankı uyandıran bir zafere rağmen Türk Louis denilen Ludwig Wilhelm, Osmanlı topraklarına tam ölçekli bir takip başlatmadı. Bunun yerine özellikle Erdel'i kontrol etmek için kilit bir kale olan Nagyvarad'ı, Varat, hedef alarak kazanımlarını pekiştirmeye odaklandı. Bu karar sadece taktiksel bir tedbir değildi. Slankamen'den sonraki Habsburg stratejisini yansıtıyordu. Bölgeyi istikrara kavuşturmak, Macaristan, Hırvatistan ve Erdel'i güvence altına almak ve ters tepecek bir kovalamacayla aşırı yayılmak yerine acil tehditleri ortadan kaldırmak. Sonuç kalıcıydı. Slankamen, Macaristan cephesini istikrara kavuşturdu ve Tuna boyunca kritik bölgeler üzerinde kalıcı Habsburg kontrolünü sağladı. Ludwig Wilhelm için şahsen zafer buruktu. Hristiyanlığın kurtarıcısı olarak kutlandı ve Korgeneral, daha sonra İmparatorluk Mareşali, Reichsgeneralfeldmarschall gibi yüksek askeri rütbelerle ödüllendirildi. Ancak siyasi olarak hayal kırıklığına uğradı. Başarılarının ona Habsburg İmparatorluğu'ndaki en yüksek onurlardan biri olan Prens Seçmen, Elektör unvanını kazandıracağını ummuştu. 1692'de yeni ünvanlar dağıtıldığında o pas geçildi.
Bu bir gözden kaçırma değildi. Bu, kesin zaferler kazansalar bile herhangi bir askeri liderin çok etkili olmasını önlemek için Habsburg Sarayı'nın hesaplı bir hamlesiydi. Bu arada Osmanlı İmparatorluğu, Sadrazam Köprülü Fazıl Mustafa Paşa'nın ölümünün sarsıntısını yaşıyordu. Fazıl Mustafa hem askeri hem de idari sistemleri istikrara kavuşturmaya çalışan parlak bir komutan olarak Osmanlı toparlanmasının kilit noktasıydı. Ani ölümü, imparatorluğun doldurmakta zorlandığı bir liderlik boşluğu yarattı. 1691 ile 1697 arasında hiçbir komutan savaş alanında onun etkinliğine ulaşamadı. Sadrazamlar hızla gelip gitti ve Osmanlı kuvvetleri kaybedilen toprakları geri almak için gereken liderlikten yoksundu. İstikrar ancak 1697'de Fazıl Mustafa'nın yeğeni Amcazade Hüseyin Paşa'nın göreve gelmesiyle geri döndü. Bu noktada Habsburg kontrolü sağlam bir şekilde yerleşmiş ve Karlofça Antlaşması'na zemin hazırlamıştı. Başka bir deyişle Slankamen sadece tek bir savaşın sonucunu belirlemedi. Orta Avrupa'daki güç dengesini yeniden şekillendirdi. Habsburglar sadece askeri galipler olarak değil, Macaristan ve Erdel'in siyasi efendileri olarak ortaya çıkarken, Osmanlılar yıllarca toparlanmakta zorlanacakları bir istikrarsızlık dönemine girdiler. Savaş, barut, liderlik ve insan dayanıklılığı çağında talihin ne kadar hızlı dönebileceğinin acımasız bir hatırlatıcısıydı. 19 Ağustos 1691'de yapılan Slankamen Muharebesi, 1683 ile 1697 döneminde Osmanlı İmparatorluğu'nun Habsburglar karşısında aldığı en kesin 3 yenilgiden biri olarak 1687'deki Mohaç ve 1697'deki Zenta ile birlikte duruyor. Ancak Slankamen taktiksel bir zaferden daha fazlasıydı. Pek çok yönden Büyük Türk Savaşları sırasında Osmanlı İmparatorluğu'nun Macaristan'daki gidişatı tersine çevirmek için son gerçek şansıydı. Yine de Ludwig Wilhelm'in dehası sadece savaş alanı taktiklerinin ötesine geçti. Geri çekilen bir Osmanlı ordusunu potansiyel olarak düşman topraklarına kovalamak yerine konsolidasyona odaklandı. Nagyvarad kuşatması ve Erdel'in istikrara kavuşturulması stratejik öncelikleriydi. Bu bölgeleri güçlendirerek Macaristan, Hırvatistan ve Erdel üzerinde kalıcı Habsburg kontrolünü sağladı ve Tuna boyunca müstahkem bir sınır kurdu. Ancak Ludwig Wilhelm için savaş alanındaki şöhret siyasi ödüle dönüşmedi. Hristiyanlığın kurtarıcısı olarak kutlanmasına ve imparatorluk mareşali rütbesine terfi etmesine rağmen prens seçmen unvanı reddedildi. Bu, askeri liderlerin kesin zaferler kazansalar bile aşırı nüfuz biriktirmelerini önlemeye çalışan Habsburg saray politikasının bir yansımasıydı. Bu arada Osmanlı tarafında toparlanma İstanbul'daki herkesin umduğundan çok daha zor oldu.
Köprülü Fazıl Mustafa Paşa'nın Slankamen'deki ölümü sadece bir generalin kaybı anlamına gelmiyordu. İmparatorluğun komuta yapısında büyük bir delik açtı. Köprülü, reformu, disiplini ve savaş alanı yetkinliğini birleştirebilen son Osmanlı liderlerinden biriydi. 1691'de düştüğünde onun rolüne adım atmaya hazır kimse yoktu. Ve bu boşluk birkaç ay sürmedi. Tam 6 yıl boyunca devam etti. 1691'den 1697'ye kadar Osmanlı Yüksek Komuta Kademesi liderler arasında gidip geldi. Ancak hiçbiri Köprülü'nün büyük orduları organize etme, ikmal hatlarını güvence altına alma ve yorgun birliklere disiplin uygulama yeteneğiyle eşleşemedi. Kağıt üzerinde imparatorluğun hala insan gücü vardı. Gerçekte ise yönden yoksundu. Tepede sağlam bir el olmadan Osmanlılar Tuna'nın kuzeyinde ciddi bir karşı saldırı başlatamadı. Her sefer mevsimi akıp gitti ve her geçen yıl güç dengesi İstanbul'dan biraz daha uzağa kaydı. Osmanlılar duraklarken Habsburglar durmadı. Adım adım Viyana kazanımlarını pekiştirdi. Kaleler onarıldı, ikmal yolları güvence altına alındı ve sahra orduları geliştirildi. Bu yavaş ve metodik baskı doğrudan Osmanlılar için bir sonraki felakete 1697'deki Zenta Muharebesi'ne yol açtı. Orada bir Osmanlı ordusu nehir geçişinin ortasında yakalandı ve tek bir öğleden sonra da paramparça oldu. Bu yenilgi münferit bir felaket değildi. Slankamen'de başlayan liderlik boşluğunun nihai sonucuydu. Zenta, barışı kaçınılmaz kıldı. 1699'da Osmanlılar, geniş Avrupa topraklarını resmen teslim eden Karlofça Antlaşması'nı imzalamak zorunda kaldı. Macaristan, Hırvatistan ve Orta Avrupa'nın büyük bölümleri kalıcı olarak Habsburgların eline geçti. Zinciri geriye doğru takip ettiğinizde Slankamen tam ortada durur. Sessiz, genellikle gözden kaçan ama kesinlikle belirleyici. O halkayı kırın ve Büyük Türk Savaşları'nın tüm sonucu çok farklı görünebilirdi. Slankamen ayrıca daha küçük ölçekte yerel güçlerin gücünü ve tehlikesini, yani Sırp milislerini de ortaya çıkardı. Yaklaşık 10.000 kişiden oluşan Sırp milisleri savaşta vazgeçilmez olduklarını kanıtlamışlardı. Bunlar para için savaşan paralı askerler değildi. Osmanlı yönetimine direnmek için kişisel nedenleri olan yerlilerdi. Ve bu motivasyon çatışma umutsuz bir hal aldığında kendini gösterdi. Slankamen'de müdahaleleri çökmekte olan bir kanadın istikrara kavuşmasına ve yenilgiye yakın bir durumun zafere dönüşmesine yardımcı oldu. Ancak başarı yeni bir sorun yarattı. Zenta sınırı güvence altına aldıktan ve Osmanlı tehdidi geri çekildikten sonra Viyana'nın tavrı değişti. Güçlü, yarı özerk milisler artık varlık değil, birer yüktü.
Habsburg hükümeti kasıtlı olarak bu yerel güçleri zayıflatmaya başladı. Birlikler parçalandı ve imparatorluğun dört bir yanına dağıtıldı. Liderleri yetkilerini kaybetti. Bir zamanlar savaş kahramanı olarak kutlanan Jovan Monasterlia'nın bile rütbesi düşürüldü. Bu tanıdık bir imparatorluk modeliydi. Hayatta kalmak söz konusu olduğunda müttefikler kucaklanır. Ancak istikrar geri döndüğünde merkezi güç kontrolü yeniden sağlamak için hızla harekete geçer. Son olarak Slankamen'in mirası dipnotlarda kaybolmadı. Bugün savaş alanında hala 16 metre yüksekliğinde bir dikili taş duruyor. Habsburg zaferini işaret ediyor ve Ludwig Wilhelm'in Türkenlouis lakabının anısını koruyor. Bu erken modern savaşın ne kadar acımasız olduğunun, komuta yapılarının ne kadar kırılgan olabileceğinin ve tek bir günün, tek bir kararın veya tek bir kurşunun ne kadar çok şeye bağlı olabileceğinin fiziksel bir hatırlatıcısıdır. Slankamen, Büyük Türk Savaşları'nın en büyük savaşı değildi. En ünlüsü de değildi ama tarihin sessizce yerine oturduğu, sınırları yeniden şekillendirdiği, imparatorlukları parçaladığı ve Orta Avrupa'nın gidişatını nesiller boyunca belirlediği anlardan biriydi. Bu tarihi savaşların ardındaki stratejiye, sayılara ve insan dramına dalmaktan keyif aldıysanız sizi bekleyen çok daha fazlası var. Mohaç, Zenta ve daha geniş kapsamlı Büyük Türk Savaşları'nın hikayeleri, bugün hala yankılanan şaşırtmacalar, beklenmedik kahramanlıklar ve liderlik dersleriyle doludur. Şimdi sıra sizde. Yorumlarda bana bir sonraki seferde hangi savaşı, generali veya imparatorluğu keşfetmek istediğinizi söyleyin. Osmanlı komutanlarının gizli stratejilerini mi yoksa Habsburg generallerinin cesur manevralarını mı ortaya çıkarmak istersiniz? Önerileriniz sadece bir sonraki videoya ilham vermekle kalmıyor, onu şekillendiriyor. Ve benimle tarihin bu destansı anlarında yolculuk etmeye devam etmek istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve zili çalmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek üzere.